Merhabalar dostlar, arkadaşlar 29 Temmuz 2020 seans bittikten hemen sonra 19.19'da kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasa alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. İki tane hisseye tedbir kararı geldi. Onu söyleyeyim. Bir tanesi biraz daha ağır, onu da belirtmekte fayda var. Hemen şöyle bakalım nedir ne değildir diyor. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Ege Po payları 30 Temmuz 2025 tarihli işlemlerden 29 Ağustos 2025 tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Zaten baktığımız zaman 29 Ağustos'a kadar arkadaşlar fiilen açığa satış işlemi yapılamıyor. Sadece kredi işlemi yeni başlamış gibi gözükecek Ege Po'ya arkadaşlar. Ve diğer bir hissemiz de 29 Temmuz'da yine seans biter bitmez gelmiş volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında. Haber ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca arkadaşlar TG SAS, bakın TG SAS payları 30 Temmuz'da 29 Ağustos tarihleri arasında emir paket tedbiri ile işlem görecektir diyor. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması. Yani burada arkadaşlar emir verdiniz mi iş biter. Emiri kötüleştiremiyorsunuz, iptal edemiyorsunuz. Yani orada çok sağlıklı bir karar vermeniz gerekiyor. Onu söyleyelim. Tabi brüt takas tedbiri daha önce devam olan brüt takas tedbiri açığa satış ve kredi işlemi yasağı da emir paket tedbiri süresince devam edecek. Onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.